Merhabalar arkadaşlar, ben yakınkampüs.com'dan Mustafa Pekcan. Bugün Yakın Kampüs içerisindeki ilk Photoshop derslerimize, ilk Photoshop tutorial'larımıza başlıyoruz. Photoshop çok yaygın bir program. Bunu bazılarımız duymuştur, bazılarımız biliyordur belki de kullanmayı, ki aslında buna emin gibiyim. Bazılarımız bu bilenler bu videolarımızı, derslerimizi daha profesyonel bir şekilde kullanabilmek, belki bilmedikleri bazı noktaları daha iyi algılayabilmek, daha iyi anlayabilmek için izliyorlar. Ama sonuç olarak bu videoların, bu tutorial'ların herkese hitap etmesi amacıyla hiç bilmeyenler de veya merak edenler de buna dahil, en temel düzeyden daha profesyonel kullanımlara doğru ilerleyen tutorial'lar halinde derslerimiz devam edecek. Bu yüzden eğer bir kısım biliyorsanız da tabii ki eğer profesyonel düzeyde kullanıp spesifik bazı konuları merak ediyorsanız evet bu ders belki sizin için biraz sıkıcı olabilir ama eğer bir noktaya kadar biliyorsanız veya merak ediyorsanız bilmiyorsanız bu ilk dersler teorik olan bu ilk en azından ilk birkaç tutorial oldukça yardımcı olacaktır ve sıkılmadan izlemenizi tavsiye ediyorum, dinlemenizi, notlar almanızı. Aslına bakarsanız bu ilk tutorial'da çok da fazla uygulanacak bir şey yok. O yüzden rahatlayıp arkanıza yaslanıp güzel bir şekilde, doğru bir şekilde dinlemeniz sizin en fazla hayrınıza olacaktır. O zaman başlayalım. Photoshop nedir, ne amaçla kullanılır gibi bir soruya verilebilecek aslında en temel cevap, programın isminden de anlaşılabileceği gibi fotoğrafların dijital ortamda editlenebilmesidir. Aslında sadece fotoğraflarla kısıtlı kalmamalıdır bu söylem. Ama daha çok fotoğrafçılar çektikleri fotoğrafları dijital ortamda, tabii dijital fotoğraf makinesi veya analog fotoğraf makinesi fark etmez, dijital ortama aktardıkları sürece dijital ortamda bu fotoğrafların belki bazı ışık dengeleriyle, ışık dengesi derken daha aydınlık yapmak için bazı fotoğrafları veya aydınlık fotoğrafları belki biraz daha karartabilmek için, hatta geceyi gündüz, gündüzü bazı noktalarda gece yapabilmek için daha ince ayarlar konuşursak belki bazı objelerin veya figürlerin gölgelerinin keskinliklerini azaltmak veya çok da keskin olmayan gölgeleri daha keskinleştirmek için dahi kullanılabilen çok da başarılı bir programdır. Tabii fotoğrafla sınırlandırmamak gerekiyor aslına bakarsanız Photoshop'u. Eğer web sitesi yapıyorsanız web sitesine çok rahatlıkla Hazırladığınız bazı imajları gömmek veya hazırladığınız şirketinize ait logoları veya şirketinize yeni yapacağınız kurumsal kimlikleri hazırlamakta da Photoshop çok başarılı ve çok sıklıkla kullanılan bir programdır. Bu yanlarının dışında aynı zamanda arkadaşlar, bu belki de fazla bilinmiyordur. Özellikle hiç Photoshop'a aşina olmayan insanlar arasında, affedersiniz. Photoshop aslında çok da güzel bir boyama programıdır. Çok güzel resimler yapılabilir Photoshop'ta. Bunları da ilerleyen tutorial'larımızda yavaş yavaş değineceğiz. Herkesin bilgisayarında en azından ders takip eden arkadaşlarımın Photoshop öğrenmek amacıyla Photoshop yüklü olduğunu düşünüyorum. Şu anda benim kullandığım versiyon CS5. 6 şu anda en güncel sürüm. 6 da kullanılabilir. 3 bile şu anda oldukça düzgün çalışan ve sizi sıkıntıya sokmadan birçok temel Photoshop hareketlerini veya işlemlerini yapabileceğiniz bir versiyondur. Bu yüzden bir tanesini edinip açıkçası Photoshop'un nasıl yükleneceğini zaten standart her program gibi next, next, next yaparak yükleyeceksiniz. Onun için bir tutorial yapmayı düşündüm aslında ama daha sonra gereksiz olacağını karar verip vazgeçtim. Her zamanki gibi next, next, next yaparak programı yüklüyoruz ve programa iki kere tıkladığınızda böyle bir ekran açılıyor. İlk başta bu ekran aslında sade gibi gözükse de bazı tabii biraz göz aşinalığı olan insanlara sade gibi gözükecektir. Belki de yeni başlayan insanlara bir noktada korkutucu gelebilir. Çünkü işte bazı yerlerde paneller, ekranın sağ tarafında belirli tablar, paneller, sol tarafında araçlar, üstte başka bir <clears throat> araç çubuğumuz, panelimiz. Oldukça aslına bakarsanız kalabalık görünse de bu buzdağının görünen kısmıdır diyebiliriz arkadaşlar ama programın bu panel ve araç zenginliği korkutucu olmasından ziyade size özgürlük tanıdığını hatırlayarak veya bu şekilde düşünerek çok daha doğru bir psikolojiyle programa adım atabiliriz. Bu dersimizde sağ panelde, sağ tarafta kalan, affedersiniz, ekranımın sağ tarafında kalan tablarla aslında daha doğrusu bunlar her biri birer panel. Bunlarla başlayacağım ve yavaş yavaş diğer araçlarım ve üstteki panelimi anlatarak videolarımıza, tutorial'larımıza, derslerimize devam edeceğiz. Şimdi ilk başta şu sağdaki panele bakarsak arkadaşlar, burada işte swatches, styles veya hemen yanında, biraz zorlanıyor bazen bilgisayar, color Panellerimiz, hemen altında maskeler şu anda açık ve adjustments yani ayarlar panellerimiz. Daha aşağıda da layers, katmanlar ki Photoshop'un temellerinden bir tanesidir aslında katmanlar. Temellerinden demek çok doğru olmasa da Photoshop'un çalışma prensibi, Photoshop'u diğer programlardan çok daha güzel bir şekilde ayıran katman mantığı burada bulunmaktadır. Yanında kanallar ve path'ler olarak çeşitli paneller bulunuyor. Bu paneller dikkat ettiyseniz arkadaşlar, mesela Swatches'a tıkladım. Bu arada bunların arasında gezinmek için tabii ki mouse'unuzu getirip sadece sol tıklayacaksınız. Ama en üst tarafa şu anda göz gezdirirsek Swatches, Styles ve Color sanki üçü, hani Styles'ı bir kenara bırakırsam Swatches ve Color panelleri birbirine yakın renkler ve tabii Color da aynı şekilde rengin RGB kodları ki bu RGB nedir bunları da daha sonra geleceğim. Kabaca şu anda kırmızı, yeşil ve mavi tonları demek RGB arkadaşlar. Bunların belirli panellerin organize olmuş bir şekilde belirli bir bölgede bulunduğunu görüyoruz. Bu aslında Photoshop'un bize yine sunduğu güzel bir organize olma biçimidir. Çok fazla panel olacağından içeride bunları bir şekilde düzenlemek veya belirli noktalarda aynı yerlerde tutmak çoğu yerde bize çok yardımcı olacak. Panellerin organize durmaları dedik. Tabii ki çok daha fazla panel olduğunu söyledim size ama şu anda burada sayarsak işte 6, 8, 7, 8 tane panel var. Tabii bu kadar değil işimiz. Panellerimizin kontrol edildiği, açılıp kapandığı yerler hemen şurada gördüğünüz, burada bir barımız var. Windows'a tıkladığım zaman şurada aşağı doğru açılan bütün yazılar, bütün diyalog metinleri her biri birer paneldir arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bazılarının yanında check işareti var ki bu check işareti muhakkak ki panelin şu anda açık olduğunu veya aktif olarak kullanılabileceğini gösterir. Mesela buraya gelip herhangi Color paneline tıklarsam eğer, gördüğünüz gibi buradan Color ön plana gelecektir. Tekrar Windows'a döndüğüm zaman katmanları bu şekilde eğer tikini kaldırırsam buradan alabilirim. Ama buradan aldığım zaman, buradan bir şekilde panelinizi kaybettiğiniz zaman tekrar Windows'a basıp katmanlarınızı, ki az önce katmanlarımı kapatmıştım. Tekrar tıklayarak yanına check getirdim. Tekrar açalım. Gördüğünüz gibi. Ve buraya katman panelim yanındaki diğer panel arkadaşlarıyla birlikte kanallar ve yollar gelmiş bulunuyor.
Söylediğim gibi paneller arasında geçiş mouse'unuzun sol tuşuyla olacak ama organize olmak Photoshop'ta önemli olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Panellerinizi kullanmadığınız zaman gizleyebilirsiniz veya kullandığınız paneli, daha sık kullandığınız paneli daha organize, size göre organize ise eğer aşağı panellere veya tamamen ayrı bir yere taşıyabilirsiniz. Önce panellerimizi kapatmayı ve açmayı bir görelim. Tabii Windows'un dışında, şurada size az önce bahsettiğim tuşun dışında. Mesela Swatches paneli, burada genel olarak renkleri görüyorsunuz zaten. Eğer herhangi bir panele, sağ tarafta kalan panellere mouse'unuzla iki kere tıklarsanız panelin tamamen kapandığını, yani diğer aslında teknik ismi collapse'lendiğini ve iki kere daha kapanmış bir panele iki kere tıklayınca da açıldığını, yani yine daha yaygın bir bilinen terimiyle expand olduğunu göreceksiniz. Bu bütün paneller için uygulanabilecek bir yöntemdir. Stiller, renkler veya swatch paneli, yine tabii renkler. İki kere tıklanıp tekrar iki kere, özür diliyorum, iki kere tıklandığında kapanacak ve tekrar tıklandığında açılacaktır. Buradaki mesela şöyle bir şey yapalım. Renk panelim çok sık kullanacağım bir şey ama aynı zamanda swatch panelimde çok sık kullanacağım bir şey ve Styles panelim, stiller panelim belki ne olduğunu bile bilmiyoruz ve çok da sık kullanmadığımız bir panel. Şurada ihtiyacını hissetmiyoruz style panelin ama Color ve Swatches'ı ayrı ayrı bir şekilde her an yanımızda olmasını ve kolayca ulaşabilmek istiyoruz. Bahsettiğim gibi buradan bir tane örnek olarak Swatches paneline basılı tutarak, gördüğünüz gibi basılı tuttuğum zaman Swatch paneli buradan ayrılacak. Ve örnek olarak şurada Adjustment veya Masking grubunun içine koymak istiyorum Swatch panelimi. Şöyle getirdiğim zaman mouse'umu üst tarafta, daha doğrusu şu grubun içinde çıkan mavi kontörü görüyorsunuz. Bu mavi kontör şu andaki panelin, yani elimde tuttuğum Swatch panelinin buraya doklanacağını, yani buraya adapte olacağını gösterir. Bıraktığım anda artık Swatches paneli yukarıda değil, hatırlarsanız Color, Style ve Swatch olarak burada üçe ayrılmışlardı. Artık Mask, Adjustment ve Swatch olarak aşağıya taşıdım Swatch panelimi. Bu bir yöntem. Herhangi bir panelinizi alıp başka bir grubun içine dahil etmeniz aynı şekilde katman penceresinin, daha doğrusu katman grubunun içine de Swatch panelimi veya tabii ki Swatch paneliyle kısıtlı değil bu. Herhangi başka bir panelinizi herhangi başka bir grubun içine atabilirsiniz. Ama bunun dışında şimdi müsaadenizle ben tekrar Swatch panelimi yukarı taşıyacağım. Basılı tuttum ve mavi kontörü gördüğüm zaman istediğim grup kontörleri dahilinde içinde bırakıyorum ve swatch oraya tekrar geliyor. Şimdi az önce bahsettiğim şey şuydu. Tamam, Color ve Swatch'u kullanacağım ama Stil belki penceremi o kadar da sık kullanmayacağım ve burada çok da fazla durmasına ihtiyacım yok. Stil penceremi çıkardım, bıraktım. Gördüğünüz gibi bambaşka bir yere bıraktığımda, yani gruplar haricinde bir yere bıraktığım zaman herhangi bir panel penceremi aynı Microsoft Windows'ta olduğu gibi herhangi başka uçuşan pencerelerde bunlar kendi kendilerine bağımsız bir şekilde yer alabiliyorlar. Gelip buradan çok basit bir şekilde çarpısına basıp istediğiniz panelinizi kapatmak sizin elinizde. Tıkladığım zaman artık stil yani Styles panelim kayboldu istediğim gibi, ama eğer bir noktada yine Styles veya kaybettiğimiz başka color olabilir, swatch olabilir veya katman dili olabilir. Kaybettiğimiz bir penceremizi yine Windows'a gelip bulup açabiliriz ve tekrar buraya getirebiliriz. Tekrar söylediğim gibi istediğimiz yere bırakmamız bunu mümkün ve yine bir grup içine dahil edebiliriz. Ama dediğim gibi şu anda en azından Style'a çok ihtiyacım yok. Style'ı açtım, yana çektim. Şu anda burada çok tamamen özgür bir şekilde istediğim yere oturtabiliyorum. Ve çarpısına basıp bu penceremi kapattım. Panellerle ilgili söylemek istediğim birkaç bir şey daha var. Bunlardan sonra bu sıkıcı derse geçeceğiz ama temel olarak aslına bakarsanız önemli bir ders. Şu sağ tarafta gördüğünüz bütün panellerin ve grupların olduğu menüyü yanında gördüğünüz içeri doğru olan okla tekrar küçültebiliriz. Zaten üstüne bir süre beklediğiniz zaman okun collapse yazısını göreceksiniz ki az önce bahsettiğimiz şeydi bu. Küçültme gibi çevrilebilir, o şekilde algılanabilir. Bastığım zaman gördüğünüz gibi bütün panellerim simge durumunda küçülmüş gibi sağ tarafa gelecek. Bunun bana ne gibi bir avantajı olabilir? Bunun bana daha geniş bir çalışma alanı, belki istediğim zaman istediğim panele basıp buradan getirerek, tekrar bastığım zaman kaybederek, tabii dediğim gibi temel olarak daha geniş bir çalışma alanı sağlayabilir ama şurada bir pencerenin bulunması kimseyi de o kadar yormamıştır ve yormayacaktır. Tekrar panellerinizi ve gruplarınızı eski haline getirmek için az önce içeri doğru bakan oka artık dışarı doğru bakıyor olduğunu görüyoruz. Tıkladığımız zaman zaten yine bir süre beklediğim zaman expand çıkacaktır burada. Basıyorum ve buraya aynı şekilde pencerelerim ve gruplarım ve tabii ki de Panellerim gelecek. Son kez panel deyip <laughs> şunu da söylüyorum, şunu da söylemek istiyorum. Her bir panelin yanında istisnasız bir şekilde bu her panelin yanında vardır arkadaşlar. Şurada küçük bir opsiyon kutusu vardır. Tıkladığınız zaman her birinde ayrı ayrı özellikler taşıyacaktır ve her birinin ayrı opsiyonlarını kullanmanıza müsaade edecektir bu küçük buton. Mesela renk panelinin yanındaki opsiyon kutusuna bastığım zaman burada renge ait olan bütün özellikler gelebilecek. Buradan ayarlarımızı yapabileceğiz ve aynı şekilde, daha doğrusu aynı şekilde değil ama ek olarak tıkladığımız zaman nasıl biz buradaki herhangi bir paneli çıkartıp kapattıysak buraya tıklayıp close dediğimiz zaman yine o paneli kapatacağız. Ama unutmayın, panel kapatmak dünyanın sonu değil veya paneli kaybetmek dünyanın sonu değil. En azından artık nereden tekrar kaybettiğimiz panellerimizi açacağımızı biliyoruz. Window ve galiba Color, evet Color'ı kapatmıştım. Color tekrar panelimi buraya getirecek. Evet arkadaşlar, ilk dersimiz paneller üzerineydi. Artık paneller konusunda birer uzman sayılırsınız. Ve ikinci dersimizde daha enteresan, daha ilginç bazı Photoshop gerçeklerini size aktarmaya çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.